Sevgili YouTube, en son 6'yı yaptık. Şimdi 7. bölümdeyiz artık. 3 kişiyiz. Yine yanımda Tipi var. Yasin var.
<laughs>
Ya sen ciddi misin ya? Sen ciddi misin ya?
Ya oğlum ne yaptın Yasin?
Oğlum niye atıyorsun ya?
<laughs> O biraz fail oldu. Duvara çarptı ya. Duvara çarpabiliyor.
Birazcık fail mi oldu?
Ya bir tık.
Bildiğin dalga geçer gibi attı ya adam. Oyun zaten yeterince hard değilmiş gibi.
Gibisi fazla. Gibisi fazla. <laughs> Direkt dalga geçti. Bu arada benim okların şeyi birleşiyormuş. Saldırı hızı. Yükleniyormuş. Güzel oldu.
Bu tarafa bir bakalım. Ya da buraya bakalım önce.
Bence aşağıya bakalım.
Aşağıya.
Seçmeden geldi. Daha burası var ya. Oo.
Burada hiçbir şey yok.
Burada hiçbir şey yok. Ben şöyle kaçayım.
Ölüyorum.
Şu içinde durduğumuz şey çok felaket yok ediyor ya.
Level aldım.
Ben öldüm.
Ne demek ben öldüm ya? Canım da yok ya.
Kaldıracağım mı?
Hayaletleri tutarken bayağı bir uğraştım. 4 hayalet öldürdüm.
Tamam.
Arkanda okçu var abi. Şu hayaletler deli vuruyor ya.
Kalk şeyi kaldırsana. Bizimkini kaldır hemen.
Yasin beni kaldı. Zaten bunun canı yok. Direkt
Oğlum yağdırıyorum buraya ben. Ben bildiğin okçu oldum arkadaşlar.
Topuz düştü ya.
Şimdi bir dakika.
Buraya bakmadık.
Buraya bakmadık, aynen kasa var. Ya o oku da çaldın değil mi?
Ben hiçbir şey almadım ama.
ben ellemedim.
Aa.
Oo şuna bak. Seri atıyor direkt.
Şu hayaletler çok deli. Var mı orada bir şey?
Abi unique crossbow çıktı.
<laughs> Ya abi sokacağım seni Uni'ye artık ya. Nasıl ya?
<laughs>
<laughs> Nasıl ya? Harbi dedim artık sıkıldım.
Bir dakika bir dursanıza. Benimkinin aynısı hem de biliyor musun? Hem de onun unique'i. <laughs>
Bana ne çıktı? Bu çıktı. Bunu nasıl vuruyoruz ya?
Bu arada ben level almışken şunu güçlendirebiliyor muyum?
Şimdi.
Yok. 2 level daha almam gerek.
Burası bu galiba boss fight.
Bir dakika bekleyin arkadaşlar, bekleyin.
Ay yanlışlıkla bastım. Ne oldu?
Ya ne yaptın oğlum ya?
Ben bir şey yapmadım, sen adım attın, seninkini yaptı.
Ya bırak yalana bak ya.
Abi bırak bu arada ya. Benim bir basmamdan hiçbir şey olmaz orada.
Olur abi. Sen yaptın onu.
Bırak. Koştun içeriye, kafa attın, kapı kapat.
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Keşke öyle olsa bir de yersin.
Abi yok ya, bekleyemiyorlar ya. Adamlar çılgınlar gibi saldırıyor. Bekleyemiyorlar arkadaşlar.
Öldüm ben.
Hep Berkan abi.
Ya bırak yalana bak.
Yalansa
Ulan kapıya doğru koşmadın mı çocuk?
sen koştun işte.
Sen koştun.
Hayır, ben hayaleti gördüm, geri kaçtım. Ben bir bastım, sen korkudan <laughs> kaçtın diye. Yatma artık, yatalak oldun.
Kasıtlı mı yatıyorum sence?
Evet.
Koru koru koru.
Var mı?
Öyle artık be. Ha bunlar bitti. Yalnız 250 vurmam çok güzel iş yapıyor ya.
Heal atmayı unutmayın da.
Daha bitmedi mi o? Hala mı ya?
Bizi bir salın artık.
Güzel güzel. Teşekkür ediyorum Bertaş. Her şey Koray.
O TNT'yi ağzımıza atma da nereye atarsan.
Ben atmıyorum bu arada onu sana.
Sen atıyorsun abi.
Level up bir dakika. Power on damage increase. Star shot.
Niye baktın mı?
Nereye?
Sol alta baktın mı şey ya?
Baktım baktım. Yok orada bir şey.
Boş muydu? Onlar kim? <laughs> Babası dedesi burada.
Yasin sesinde bir sıkıntı var değil mi? İlk Burak sen aç.
Yo, ben duyuyorum ya.
Yok, robotikleşiyor. Sonra ben açıyorum.
Ha, olabilir evet. Oku kötü olan almasın ya. Ben alayım. <laughs>
O zaman Berkan almıyorsun.
<laughs> Evet, o anahtarı kaçırmamaya dikkat.
Aşağı, aşağı neymiş öyle?
Bir dakika.
Minecraft köyü.
Size boşu boşuna oku bana verin demiyorum arkadaşlar.
İyi, ne düşürdüm?
Ya benim şöyle bir şey.
Bu arada
Ok hem flame atıyorum okla. Hem bomba patlıyor. Hem üçlü beşli atıyorum yani.
okun o açıdan güzel de benimki biraz bir şey yapıyor. Taramalı tüfek fırlatıyor yani. O yüzden bana daha çok lazım oluyor.
Bir tek bir problem.
Taramalı tüfek atıyorsun da damage'in yok senin dostum. Benimki hem patlıyor hem ateş atıyor. Bak görüyor musun arkada patlayanları?
Sen benim attığım şeyi görmüyor musun? Saniyede 25 tane atınca.
Saniyede 25 atıyorsun o kadar ama başka bir şey yok. Onu diyorum ben de sana.
Birazcık sıkıntıda olabilirim ama yok değilmişim. Bayağı yar. Bu mızrak
Aa tabii.
Kardeşim yandan yandan.
bayağı vuruyor bu arada.
Yettim ulen. Dur bakalım başka neler var. Burada bir tane dungeon var. Gel.
Aa, dungeon mu var hemen?
Nereden? Aa, şeyden, kuyudan giriliyor arkadaşlar.
Kuyu.
Kuyu mu?
Ha, kuyu.
What? Glitch'e bak.
<laughs>
Bu kadar mı?
Bunları öldürürseniz güzel olur.
Damage'e bak. 350, 402, 1000, 1192.
Bu nasıl bir silah lan? Unique falan mı o?
Evet. Hem unique hem iki tane güçlendir.
Unique Glaive mi? Abi. Bana daha çıkmadı Unique Glaive falan ya. Hep bow çıkıyor.
Venom Glaive.
Hep.
İsmi Venom Glaive.
Buralar güzel abi. Şu hayaleti öldürmezsek ama o bizi öldürür.
Şimdi yukarı gidiyoruz. Sağ üstte. Bu Unique
Aa, duvar mı yıkıldı?
Öf, o sağ taraf çok abi.
Glaive'den ben de istiyorum ya. Oğlum üstünde var ya tonlarca şey var ha şu an.
Sağ taraf çok.
Oğlum ne çok patlıyor lan.
Şeyden patlıyor ben. Skill aldım.
Bende ok var işte.
3 seviye koyardım bir de ona.
Ben
9 tane enchantment var okta. Patlayıcı ok atıyor.
bak vuruyorum öldürüyorum ya. Öldürdükten sonra patlama yapıyor etraf.
Hep sende de var, bende de var demek.
Fiji wave clear yapıyor bu.
Şöyle bir ortaya bir can çek. Hepimiz bir canlanalım.
Bu ne? Kola bas.
Hangi kola?
Kol var ya abi.
Hangi neyin koluna? Destroy the Buffet.
Oha abi neymiş o?
Oğlum o ne?
Ne?
Allah. <laughs> Neymiş o ya? Aa burada bir şeyler var. Lan niye <laughs> ne yapıyorsun?
Büyük parçalar oluyor. Büyük parçalar.
Adamların şeyini yedik.
Neyini?
Böyle klan toplantısı varmış. Adamlar keyif yapıyordu burada. Partilerini
Burada bir şey yok. Abi bak sol üste gidelim önce. Bu aşağı mı gideceğiz? Şuraya bakalım, oraya dönmemiz
Abi görev
yürüyor ama bizim zaten.
gerekecek. Bakın gitmeyin oraya.
zaten burada.
Gitmeyin. Gitme. Şuraya bakalım.
Abi gitme gitme. Ora çok uzak.
Anahtar var. Anahtar var. Burası zaten geleceğimiz yer.
Hala anahtar diyor vallahi at.
Hayır, buraya geleceğimiz yer.
At dil vereceğim.
Yani alanları bitirelim yani görev. O ne lan? Bana şey düşmüş. Ya ne oluyor burada? Sen de takıldı mı orası?
Hı.
Oo. Hiç yardıma ihtiyacın yokmuş gibisin abi.
Yok. <laughs>
O zaman böyle bir dağıtayım. Bizsiz şenlik mi olur lan? Bizi çağırmadan parti yapıyorlar.
Oğlum.
Ayıp denen bir şey.
Canım bitti. Fazla da almışım. Gözüm kararmış bir anda. Merhaba gene ben. Hoş geldin Emir.
Öleceksin sen.
Aynen de potum yok. O yüzden takılıyorum.
İyi heal basıyoruz.
Burası birazcık benim için zor.
Okum yok, o yüzden acı çekiyorum biraz.
Bende 303 tane varmış.
Evet okları kim aldı belli.
Aynen aynen.
Diyor ya bir de ben almadım.
Bu onları ben almadım.
Oy.
Ne yapayım?
Bak.
Oh.
Abi bir tık ağzımıza külden yiyor Murat.
<laughs> Ben aldım, ultiyi aldım abi. Silahımı aldım ama öldüm yani.
Niye kaldırıyorsun adamları getiriyorsun artık?
Ne bileyim ne kalkacağını.
Abi sen değil. Berkan arkasından 500 kişi getirdi ağzıma vurdu.
Lan lan sıkıştım.
Ya vursana, onların iki canı var Berkan, hadi ya.
İşte vur sana değil abi. Can bekliyorum.
%20 can kalana kadar adamla uğraştım.
Berkan'ı reportluyoruz abi.
<laughs> Report.
<laughs>
Taşıyamadı. Clutch or kick dedik. Kicklendi.
Aldınız mı yerden itemlarınızı?
Çık oyundan. <laughs> Çık oyundan Berkan.
Neyleri?
Kutudan itemları aldınız mı ortadaki?
Aldım. Boş attı bana.
Canavar kutusu ya.
Yok yok, item da attı. Şu köşeye falan düşmüş. Umarım seninkiler aşağı düşmüştür.
Buralara geldiniz mi? <laughs>
Hop hop şakaydı. Şakaydı.
Abi Berkan düşsün de kaldırmayalım onu. Ben Nightmare'im değil yani.
Abi bunlar neymiş ya böyle ha?
Ha bunlar ne yapıyor ya? Kendinize gelin.
80 tane ok kaldı bu.
Berkan bir gitti şöyle, sonra geri geldi. Hop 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 şaka yaptım diye.
Oğlum 80 tane ok saydım.
Heal basana çok
Ne yapayım daha fazla?
Abi heal basıyoruz ya ondan hep.
Kardeşim benim gibi yapacağım bak. Çatır çutur giriyorum, farkında mısın?
Bodozlama direkt bam.
<laughs>
Benim silahımın o kadar sıkıntı yok.
Evet evet. Senin silahın falan bir olsun da birazcık level olarak gelirsin
Sol.
1200 vuruyorum Allah'a şükür, çok iyi.
sen.
Kaç vuruyor?
1200.
Biraz ufak hatta civcivler yesin karşı.
Yemin ediyorum 1216 vurdum.
Görüşürüz.
İyi, yanlışlıkla ekmeğini çaldım tamam.
Koray kendine iyi bak.
Neyse.
Ok var bak orada bir tane.
Hani belki bana da diyorum şey çıkar da.
<laughs> Ok.
Ya ben bu arada oku bıraktım.
Rare çıkar da. Ya bu benim elimdeki şeyden bayağı memnunum ben. Balyoz bayağı sağlam vuruyor da.
Ben Glaive istiyorum ya aslında. Unique Glaive kurtarır.
Ne yapıyor bu kaşar?
Koşup bitirmeyeyim ya.
Boss fight.
Nereye koşuyorsunuz? Bitirme abi, ne yaptın?
Abi ne yap?
Oğlum bitirmek değil. Ben yürüyordum, burası geldi. Ne yapayım yani?
Abi ne vurdu böyle?
Ben hiçbir şey yapmamışsın gibi yani.
Yani yapmadım tabii oğlum.
Abi hiçbir şey yapma. Şuna baksana, Clan Fest. Mayın tarlası.
Heal heal heal.
Getirin getirin, daha çok verin. Kellenizi gösterin.
Oğlum niye ekran bu kadar uzaklaşıyor?
Burası bayağı bir.
Aşağıda var.
Çatır çatır.
Onu bize atıyorsun abi, tek atıyor.
Tamam.
At bir.
<laughs> At bakayım vuruyor mu? Ha harbi attı.
Bakalım. <laughs>
<laughs>
Bak gördün mü, tek atıyor.
Kaldırıyor bizimkini.
Abi TNT gelsin de görürüz.
Oğlum bütün moblar öldü ama. Siz çıkamadınız içinden.
Biz mod değiliz abi.
Ben çıktım.
Biz her şeyi öldürdük. Bırakın benim.
Ben yürüyorum. Potum yok, canım yok.
Ben oraya heal yeri koydum.
İyi, çok iş yapmadan bilgin olsun.
Oğlum bu ne ya?
Nasıl iş yapmadım.
Bitmiyor.
Ben öldüm arkadaşlar, geçmiş olsun. Koç abim gidiyor.
Oy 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 oy. Abi. <laughs>
Evet. Arkadaşlar ne oluyor? Ben niye burada? Beni nerede kaldırdı? Ne oluyor?
Geri gel, geri toplan.
Bu ne oğlum, neymiş bu ya?
Kızlarla bir saldıralım abi bence ya. Bir tık yumuşat.
Ne yapalım?
Kızlarla bir vuralım mı önceden de bir yumuşasın. Yapalım.
Evet, sen yumuşatana kadar ben bitiririm.
Ha biz büyükleri aldık, sen arkada iki tane hayalet koval.
Oğlum bırak çocuğun heyecanını bozmasana ya.
Ghostbuster'lık yap.
Bırak <laughs> mutlu olsun.
Baksana şuna bak bak.
<laughs> Üzülüyor öyle deme.
Çok efsane.
Abi dur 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 lan. Bak bak hayalete bak. Tipe bak.
Yalnız o çekiç harbi kötüymüş ya.
Hadi heal basayım şurada birazcık hızlan. Yeter o size.
<laughs>
Artık bir bitebilir mi? Kral mı geliyor ne? Ya gene geldi bir şey.
Ne geliyor daha? Neyi geliyor bilmiyorum ki oğlum.
Şurada vardı.
Bak. Bitti bitti.
New Haven Door opened.
Açın kapıyı.
Bir şey söyleyeceğim. Buraya gidiyoruz da buraya gidersek bitebilir, açmayın. Açma, bekle.
Evet.
Aynen aynen dur dur dur.
İçeride bir tane şey vardı. Anahtarlık yer vardı. Onu halledelim.
Tamam, oraya gideceğiz işte. Burayı aldık. Nereden gidiyoruz lan?
Buradan gidilmiyor ama ne oldu böyle?
Hah.
Niye bozuldu?
Nereden gidiyoruz oğlum?
Artık gidemiyormuşuz. Allah'a emanet olun.
Dur bakayım. Buralardan geçiş var mı? Aa yok.
Yukarıdan. Abi gerçekten mi? Bu boss fight'ını yaptık mı bitiyor mu?
Ya yapma. Daha oyun bitmedi. Nasıl ya?
Açar mısınız kapıyı ya? Kapıyı açar.
Tabii aç.
Ben dedim orada anahtarlık yer var diye.
Burası bitiş de olabilirdi ama bilemezsin ki.
O zaman bir tane daha yapalım mı?
Dur bakacağız şimdi. Aynen bitmiş.
The Arch-Illager escaped to the ramparts.
Tamam bir daha yapalım. Alt tarafa gidelim bu sefer.
Press on, hero. You mustn't
Abi.
Oyun keyifli ya.
let him get away.
Sevgili YouTube. Bu bölümün de sonuna geldik. Artık ne olacak bilmiyoruz devamlı. Bu final de olabilir. Bu hikaye bazında. Bakacağız. Haber vereceğim duruma göre. Zaten bu videonun açıklamasında da açıklama kısmına yazarım finalde değildi diye. Seviliyorsunuz arkadaşlar. Hoşçakalın.